Evet, şu an bir iş yerindeyiz. Sizi tanıyalım öncelikle.
İsmim Ender.
Evet Ender Bey, şu an bildiğiniz gibi İsmail Paşa Caddesi'nde kaldırma yol çalışmaları var. Bu konu hakkında ne söylemek istersiniz bir esnaf ve halk olarak?
Öncelikle esnaf olarak durumdan şu an için tabii sıkıntılı. Caddeye araç girmemesi, inşaat aşamasında olması bizler için sıkıntılı. Toz toprak içindeyiz.
Evet. Yani
Bir de belediyenin tam çalışmamasından dolayı normalde bu kadar sürmemesi lazım. Yani çok aman aman bir iş yapılmıyor.
yavaş mı gidiyor işler?
Bence bayağı bir yavaş gidiyor. Bayağı bir yavaş gidiyor. Hızlandırılması daha mantıklı.
Evet, bir halk olarak?
Halk gözüyle de ben halk olarak şimdi cadde esnafının geçim kaynağı halk. Halk yerinde düşünerekten ben şu anda caddeye gelmek istemem. Toz toprak inşaat aşamasında.
Yani cadde.
Malum.
O yüzden daha başka yerlere yönlenelim.
Tabii, tabii.
Şimdi bir de cadde esnafının verdiği kiralarla diğer tarafının kiraları farklı.
Malum farklı.
O yüzden bayağı bir sıkıntı diyorsunuz.
Evet, evet, evet. 2 ay daha süreceği söyleniyor. Allah sabır versin bütün esnaflara, öyle diyorum.
Yani Allah yardımcınız olsun diyoruz biz de.
Aynen. Sağ olun.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Sağ olun.
Evet, şu an yine bir iş yerimizdeyiz. Evet, sizi de tanıyalım.
Kamil Büyükayhan.
Evet Kamil Bey, şu an caddede bir yol ve kaldırım çalışmaları var. Bir esnaf ve halk olarak düşünceleriniz.
<laughs> Arkadaşım, bunu defatıyla sürekli söyledik dilimizin döndüğü kadar ama artık sadece gülüyoruz. Neden derseniz bazı şeyleri anlamak için çok akıl gerekmiyor. Görünen köye kılavuz da gerekmiyor. Yaşanan rezillik ortada. Yalnız bu söylediklerim lütfen yanlış anlaşılmasın. Ha, esnaftır, insanlar gelemiyordur, para kazanamıyordur falan, bunları bir geçelim. Benim sosyal çevrem beni iyi bilir. Ben Uşak aşığı bir insanım. Memleketimin şu rezilliği benim canımı yakıyor. Neden? Eski yol bittikten sonra yeni yol açılacak. Ha, bu işi yapan abilerimiz ellerine mikrofonu aldılar mı maşallah havadan sudan boyuna hamaset edebiyatı yapıp konuşuyorlar ama hiç de öyle bir şey değil. Bana göre yapıldıktan sonra da konuşacağız. İnşallah ben yanılırım çünkü 1 trilyon 250 milyar lira para gidiyor buraya. Dağıtılan kağıtlara binaen söylüyorum. Kendim söylemiş değilim. Benim memleketimin böyle bir lüksü yok. Yoktu bana göre. Neden? Bu memleketin altyapı haşat. Bu memlekette yol kalmadı. Ben rahmetli Hakkı Yağcı'dan bu yana bütün belediye başkanlarını tanırım. Hiç böyle bir rezillik yaşamadı bu memleket. Bu memleketin su caddesinin nesi vardı? Şimdi direkler değişti.
Eski direk çıktı, yeni direk tıkıldı. Ay arkadaş bakıyoruz, bakıyoruz, bakıyoruz aradaki farkı çözmeye. Eski çıkanda iki tane lamba var, bunda bir. Ya arkadaşım günahtır, yazıktır ya. Bizim böyle bir lüksümüz var mı? Bizim bu kadar bol paramız var mı? Eğer varsa memleketin bir sürü sorunu var. Benim memleketimin oraları çözülmesin. Ondan sonra yapılan taşları görüyoruz. Ya bu eski taşın nesi vardı ya? Kime ne zararı vardı bu yolun? Yani çözülebilecek çok basit önerilerle yapılabilecek şeyler yapılmadı. İş büyütüldü. Bu bazı abilerimiz tabii daha iyi biliyorlardır. Uşak sırf İsmet Paşa ise bu memleketin Kemal Öz Mahallesi, Cumhuriyet Mahallesi, Şehitler Ulu Yolu bilmem neresi yoksa, her Uşak sırf burasıysa bunu bile anlayabilirim diyeceğim ama bunu bile anlamakta güçlük çekiyorum. Bir zaman burayı fuar alanı yaptılar. Halen daha kamera kayıtlarında duruyor. İnsanlar gelmedi. İncin top oynadı. Ambulanslar giremedi. Bir zaman heykellerle o yontma taş vesaire falan bunlarken sakın ola ki takiyede çok iyiler çünkü sanata karşı falan gibi de demesinler. Öyle de bir şey söz konusu değil. Evlerin, iş yerlerinin işi mermer tozlarıyla doldu. Şimdi bu anlamakta güçlük çekiyorum. Ben onlar kadar akıllı bir adam değilim belki. Benim geriliğimden de kaynaklı olabilir ama ben anlayamıyorum arkadaşım. Durum bu. Allah sonumuzu hayır etsin. Yazık. Benim memleketime yazık. Rezil oldu memleketimin şeyi. Ondan sonra sorduğumuzda büyüklerimiz yazın oldu mu? Klimaları açtınız mı? El trafolar patlıyor. Ya kardeşim 7 yıl önce de sen yaptın. O zaman senin ufkun yok, vizyonun yok. Kalın kablo döşeseydin ya. Ben mi döşedim o kabloyu? Ya insanlar ülkelerinin, şehirlerinin 100 yıl sonrasının fizibilite çalışmasını yapıp ona göre kablo döşüyor vesaire. İnsanlar bina yıkıp yol genişletiyorlar. Benim memleketimde de yol daralıyor. Ben anlamadım bu işi. Ama böyle giderse anlayamayacağız da zaten. <laughs> Hayırlısı. Diye söyleyecek pek bir şey yok.
Peki, teşekkürler. Hayırlı işler.
Ben teşekkür ediyorum.
Engin Karakaş.
Evet Engin Bey, şu an caddede bir çalışma var.
Evet.
Kaldırım ve yol düzenlemesi. Neler söylemek istersiniz bir halk olarak?
Valla cadde aslında yapılırsa güzel olacak. Ancak yapılana kadar da insanlar rezil olacak. Toz toprak içerisinde. Bakar mısınız şu arabalara, otopark gibi olmuş caddenin üzeri. Gösterirseniz eğer. Bunlardan şikayetçiyiz tabii ki şimdilik. Ama Ağustos'un 12'sinde bitecek diye de bir haberini aldık. İnşallah o gün biter. Biz de Uşak olarak temiz bir yolda yürüyebiliriz. Tozsuz, topraksız. Her gün duş almaktan, her gün banyo yapmaktan sıkıldık.
Evet İsmail Bey, şu an caddede bir çalışma var. Yol ve kaldırım çalışması. Neler söylemek istersiniz bir vatandaş ve halk olarak ve esnaf olarak?
Şimdi efendim yapılan çalışmalara saygımız var. Fakat mevsim ve zaman olarak esnafın çok etkileneceği bir döneme geldiği için tabii ister istemez esnaf her şekilde şikayetçi durumdan. Şimdi bir de geçen olan olayı söyleyeyim. Yolun yol denecek hali kalmamış. Şu anda çevirip bakarsanız trafik bile tersten akarken zabıtalar gelip şu kenarlara konulan arabalara ceza bile yazabiliyorlar. Ne uyarı levhası var, ne girişi belli, ne çıkışı belli, ne yolun yol denecek hali kalmış. Bir de yol muamelesi yapıp işte buradaki esnafın araçlarını koyduğu yerde gelip ceza yazabiliyorlar. Belediyemizin bazı yanlışlar olmasına rağmen bu yol bitince tabii bunların hepsi unutulacağı varsayılaraktan güzel olur inşallah diyoruz.